Gözlerime her dalışın, yalanmış meğer bakışın. Gerçeği bak anlıyorum, artık seni sevmiyorum. Vallahi yalan, billahi. Aldım elime kalemi, yazıyorum bak buraya. Anmam adını bir daha. Vallahi yalan, billahi. Sana açmak mı kalbimi? Allah'ım yazdıysa bozsun, artık kaderimde yoksun. Gözlerime her dalışın, yalanmış meğer bakışın. Gerçeği bak anlıyorum, bak gör seni sevmiyorum.